Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte N11'de garantipay ile ödeme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı gerçekleştirelim. Garantipay özelliği N11 mobil uygulamasında ve n11.com desktop yani bilgisayar versiyonu bulunmakta. Mobil web sitesinde yani m.n11.com adresinde bulunmamaktadır. Alışveriş sepetinizi n11.com'dan veya N11 mobil uygulamasından oluşturun. Ödeme sayfasına geldiğinizde ödeme seçenekleri içerisinden Garantipay'i seçerek Garantipay üzerinden n11.com'daki alışverişlerinizin ödemesini kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.